Roblox oynuyoruz.
Evet.
Ne oynayacağım?
Burak haber.
Kız olup erkekleri trolle.
Tamam.
Ama kız karakteri ben baştan aşağı yenileyeceğim. Ben yapacağım yani.
Türk yok. Türk sayın.
Hayır.
Çıkıp yeniden girdim.
Ha.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım.
Tekrar girecek, merak etmeyin. Şurada saat de görünüyor.
Evet.
Yani okul zamanı.
Ne oynasam ne oynasam.
Brookhaven oyna dedim ya sana.
Ay ya.
Hadi. Kafa.
Aa, ban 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 ban.
Garden of Ben Ben Ben. Ben.
Garten ban ban ban.
Garden of Ban Ban ne demekmiş Türkçe'de biliyor musun?
He.
Banban'ın bahçesi. Garden bahçe demek. Yeni öğrenmedim ta ne zaman. Ve istersen yerine bir kere ben oynayayım mı?
Tamam. Ezikler. Ezikler, ben buraya giremiyorum. Ezikler, ben oradan çıkmak istiyorum. Ezikler, ben buraya niye giremiyorum? Bu kim lan? Çilek niye şapırdatıyor? Bir dakika. Ne oluyor lan? İkinci defa veriyorum. Çileğe acaba ne yapacak? Aman direkt şöyle bas.
Oraya gitmeyeceğim. Çilek nereye gideceğim? Dur. Aa, dur, kartı almadık da. Şurada bir yerde kart olması lazım.
Abi ver.
Yeter lan yeter. Kart nerede? Lan? Kart yok. Hı.
Şuna bas. Lan bir der ver. Ver.
Bir dakika. Ne tamiri lan?
Bizim drone'umuz yok. Biz boku yemedik.
Drone'u bir yerden alacaktık ama. Aha.
Buradan aldım. Ben alırım. Kumanda ya.
Aldım.
2 tane pil lazım. Piller
Pilleri nereden alacağız lan?
şurada şuraya bakalım. Eğilemiyoruz mu? Aa. Aa. Üf ya, pil bulamadık.
Bak ver ver. Bak.
Pil gerek, pil.
Doğru lan. Envantere nasıl bakacağım ben?
Envanter yok.
Yo var, yalancı.
Envanteri mi arıyor?
Çilek şurada bir şey var.
Ne? Vış. Bu nedir? Ha. Onun içinde bir şey yok. <laughs> Gerizekalı. Şimdi pil arayacağız. Buraya girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. İçeri bakmak zorundayım. Bakıyorum. Hiçbir bok yok. Şimdi geri gidebiliriz. Hı.
Amına koydum. Aa, zıplayabiliyormuşuz. Ben de ah, ah. Nasıl gideceğim? Neyse. Ya. Aa, pil buldum. Veysel. Birinci pili buldum.
Neredeymiş?
Şey var ya, şuradaki masa. Oradaymış. Şimdi ikinci pili bulalım.
Dur.
Veysel aldı şu an. İkinci pili o bulacak. İki tane pil gerek. İkinci pil burada bir yerlerde olmalı. Şuraya basınca hızlı koşabiliyorum bas. Koş koş yürü. Yürüyeceğim. Gördün mü?
Zaten biliyorum.
Şimdi pil.
Baba nereden bulacağım? Aa şu ne?
Yumurta.
Hemen kodumuzu girelim.
<laughs> Ya Veysel ya, dalga geçme ver.
Ben yumurta istiyorum.
Evet.
Kırıp yiyeceğim. Abi.
Bak. İkinci pili de aldım. Şimdi gidiyorum. Aa, ne kadar da güzel bir drone'um var benim. Lan drone nerede? Lan benim gerizekalı drone'um nerede? Drone gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Nereye gel? Aa, buradaymış. Kalksana lan ya. Lan şuraya gideceksin gerizekalı. Heh, bas. Aferin benim hıyar drone'um. Ne bakıyorsun lan? He, ne bakıyorsun? Arkadaş mı olacaksın? Gel lan buraya. Anne. Lan. Nedir bu beni götürüyor? Ne bakıyorsun lan? 2 saat oradan baktı, geri gitti. Bambalina kardeşimizin şeyi.
Evet, hıyarlı kolumuz. Veysel koş. Bunun yumurtası varmış. Onları bulacağımışız. Bak nereye geldim.
Oha.
Dur bekle. Yumurtaları bulayım ben. Bunun böyle hıyarlı yumurtaları varmış. Onları bulacağımışız. Zıpla.
Magnum hıyar, double hıyar.
Magnum double hıyarlı ile ağzın, hayatın tadına sen de var. Bu ne lan? Alayım. Ha, kağıtmış, bir şey değil. Dur lan. Şu geminin içinde de bir tane double hıyarlı yumurta olacaktı. Hah burada bak, double hıyarlı. Bir tane de orada vardı sanki. Nerede lan bu? Al.
O yumurtaların ağzın, bunun ağzına at. Çilek çok korkuyor.
Al. Anana.
Ben koyayım bir tane.
Lan basma, drone'u niye çağırıyorsun? Geri zekalı.
Drone'u çağırmadım.
Sen çağırdın bak burada drone. Lan birkaç tane kaldı. Bak çağırdım. Gel lan buraya cici horoz. Ana bak bir tane şuradaymış. Double hıyarlı ile. Double hıyarlı yumurta 6 tane.
Onu at, onu at.
6 tane gerekiyor. Yük lan.
Kaç, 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 kaç.
Gerizekalı, daha bir tane daha var. Eğilseydik buradan geçerdik ha. Gerizekalı ne bakıyorsun havaya? O pila kuşu havada, yumurtası ağzında, gebereydin o pila kuşu. Ne güzel şarkı oldu ama değil mi? Ye.
Baba bu ben kayamıyorum bu.
Şuradan.
Magnum double hıyarlı istiyorum ben.
Uy. İkinci yumurta. İkinci, son bir tane kaldı. Onu da bulursak.
Arkadaşlar neredeydi siz bulabilirseniz yorumlara yazın.
Harbi bu arada.
Biz bulamadık.
Aa, buldum.
Ah. Macera başlıyor Veysel. Buradan koyup kaçacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bir tane daha var. 6 tane gerekiyor. Bir tanesi de sanki şuradaydı. Ağacın yanında. Yok değil.
Oha.
Bug'ı yaptı. Aa, sakızım gitti.
Ah.
Ay, şimdi macera başlıyor.
Belki şimdi başlamıyor.
Düşünsene yumurtayı koyduktan sonra orası açılmıyor da sen burada dolanıyorsun, bu da seni kovalıyor. Ha, burada şey gerekiyor.
Bu bot niye?
Çekecek gerekiyor. Çakçak gerekiyor. Çekiç gerekiyor. Çekici bulman gerekiyor. Herhalde drone'u göndereceğim. Drone delecek orayı. Ya nasıl arkadaşlar, biz unuttuk. Veysel, Çaycan'a gittiğimizde senin Çağlayan'ın oradaki oraletçi var ya.
Hı.
Oradan açma alalım, çikolatalı açma, yanında da oralet alalım.
370 lira mı lazımdı?
350.
Çikolatalı açma alalım iki tane.
Arkadaşlar benim Survivor'ım var. O yüzden 350 lira gerekiyor.
Ben ikinci sınıfta gitmiştim.
Oha lan.
Ben ikinci sınıfta gitmiştim. O kadar güzeldi ki hamburger falan veriyorlar.
Harbi. Ayran. Yanında bir de ayran.
Eğer hamburgerin içinde sevmediğin bir kısmı varsa da yanında peçete götürüyor. Sevmediğin kısmını peçeteye koyuyor, kapatıyorsun, çöpe atıyorsun.
Ama benim hiç sevmediğim bir şey yoktu onun içinde. Hep sevdiğim şeyler vardı.
Drone gidene kadar oraya ben gittim bile. Bay bay dronecuğum, bay bay.
Of ya.
Drone benim içimden geçti. Drone niye oraya gitmedi? Bak buraya gideceğim, buraya.
Drone Veysel'in içinden geçti. Onu ver bir.
Help me.
Ver.
Baba.
Bir ver geri zekalı. Şimdi gidin.
Giyin.
Bir dur.